Düşündük taşındık, sonunda karar verdik. Baloya bizimle beraber sen de geleceksin kül kedisi.
Ya!
Evet, geleceksin! Al şunu, kendine göre hazırla hemen! Ve güzel bir kız olmaya çalış benim gibi!
İnanamıyorum bir türlü! Çok, çok teşekkür ederim sizlere! Bütün gücümle temiz, sevimli bir kız olmaya, sizleri mahcup etmemeye çalışacağım. Benim güzel, iyi kalpli ablalarım! Nasıl mutlu ettiniz beni bilemezsiniz! Nasıl sevinçliyim bilemezsiniz! Çok mutluyum, çok, çok!
Kül kedisi! Kül kedisi! Neredesin uyuntu? Allah seni kahretsin! Uyuz köpek! Heh! Hadi, hadi geç kalıyoruz, geç yerine çabuk ol! Hadi!
Baş üstüne!
Hadi yavrularım! Ah, gel tatlım, gel canım! <laughs> Bebeğim! Sen nereye?
Baloya!
Demek inandın küçük budala! Seni baloya götüreceğimi mi zannettin? Yıkıl karşımdan!